Yeni Vestroia'yı Vestal istilacılarından ve Vexuslardan kurtaralı altı ay oldu. Yeniden dünyadayız ve Bakuganlarımızla hak ettiğimiz gibi bir tatil yapıyoruz. Hayat gerçekten çok güzel. O kadar uzun zaman oldu ki yeni Vestroia'da yaşadıklarımız uzak bir geçmişte kalmış gibi. Daha doğrusu tanıdık bir yüz çıka gelene kadar öyleydi. Mira!
Merhaba yabancı. Beni özledin mi?
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Kral Zenoheld, durum raporunu bildireceğim.
Hmm.
Bakugan terminasyon sistemi nihayet tamamlandı. Yaptığımız ilk testlere göre tamamen işlevsel durumda ve devreye girmeye hazır. B T sistemi etkinleştirilince çevresindeki altı bin kilometre çapında bulunduğu her Bakugan'ı yok edecek. Çalışması için altı özellik olmalı. Pyrus, Subterra, Haos, Darkus, Aquos ve Ventus. Sistemin çalışması bu altı elementin süper gücüne bağlı.
Her şey planlandığı gibi gidiyor. Çalışmalarınıza devam edin.
Emredersiniz efendim.
Beni Vestal'dan çıkmaya mecbur etmiş olabilirler. Ancak B T sistemiyle intikamımı alacağım. Beni küçük düşüren Bakuganlar yok olacak.
Bakugan Savaşçıları. Yıkımın altı aşaması.
Bruno, Julie, harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz Mira.
Saçını mı değiştirdi? Fark ettin mi? Aslında Del'in de fark etmesini umuyorum.
Hmm, em, eminim fark eder.
Orada ne konuşuyorsunuz? Baksana Mira, Baron ve Ace neler yapıyorlar? Keyifleri yerinde mi?
Ha, tahmin edersin, normal hayatlarına geri döndüler.
Artık Bakuganlar özgür olduğuna göre bizim gibi boştadırlar.
Baron evde kardeşlerinin bakımına yardım etmekle meşgul. Ace'dense bir süredir haber alamıyorum.
Elfin, bu ne güzel bir sürpriz.
Vilda, uzun zamandır görüşemiyorduk.
Ha, ya da tercih edilirse merhaba Vilda. Benim adım Preyas. Çok memnun oldum. Küçük elfinime göz kulak olmuş.
Senin küçük elfinin de ne demek oluyormuş? Ben ne küçüğüm ne de seninim.
Aa.
İnsanlar konuşurken lafa girmek kabalıktır, bilmiyor musun ha? Nerede kalmıştık?
Ben mi? Kaba mı? İnsanların kişisel alanını işgal eden ben değilim.
Ne? Buradan uzakta daha çok alanın olur.
Şunu.
Ama, Ama o başlattı.
Merhaba Vilda, ben Tigrera. Vexoslar tarafından yakalandığımda beni kurtardığın için teşekkürler. Sana borcumu ödeyeceğim.
Ben Gorem, senin hakkında çok şey duyduk. Seninle tanışmak bir onur.
Lütfen, o onur bana ait. Burada olduğum için çok mutluyum.
Mira, söylesene, yeni Vestroia'da yollarımız ayrıldığından bu yana Vestal'da neler oldu?
Evet, o alçak Prens Hydron'a ve Vexus yandaşlarına neler olduğunu çok merak ediyorum.
Vay canına, nereden başlasam? Vestal'a döner dönmez haber kanalları hikayemizi anlatmamız için bizi akşam haberlerine davet etti. Biz orada değilken yeni Vestroia'da gerçekte neler olduğu konusunda birçok dedikodu yayılmış. Vestal insanlarına gerçeği anlatmak için canlı yayına çıktık. Vestal halkı, Bakugan savaşçıları direnişçileri olarak bir yalanı açıklayacağız. Kral Zenoheld ve Prens Hydron yeni Vestroia'ya yerleşmek için gittiğimizi sanmanızı istedi. Ama aslında onun esas niyeti o dünyayı işgal etmekti. Vexuslar denen haydutlar ordusu yeni Vestroia'nın Bakugan sakinlerini yakalamakta görevlendirilmişti. Bakuganların beyni yıkanmış ve sahalarda savaşmaya zorlanmışlardı. Bu maçlar halkın Zenoheld'in niyetlerini fark etmemesi için kullanılıyordu. Ama söylenen en büyük yalan Bakuganların vahşi canavarları olduğuydu. Bakuganlar canavar değildir. Bizim gibi zeki ve duyarlı varlıklardır.
Mira'nın söyledikleri doğru.
Bakugan ve Vestal'lar benzerdir. Barış içinde yaşamak isteriz.
Şu Bakuganlar konuştu mu yoksa?
Evet sanırım ama bu nasıl olabilir?
Elbette kraliyet ailesi her şeyi derhal reddetti. Konuşan Bakuganlar ses efektleriyle yapılmış bir televizyon hilesi dendi. Ama şanslıydık. İnsanlar doğruyu söylediğimize inanmıştı. Bir araya gelerek tepkilerini dile getirdiler.
Peki sonra?
Ha?
Yani Kral Zenoheld ve Prens Hydron'a ne oldu?
Bir gece kayboldular. Karanlıkta ne olduğunu kimse görmedi.
Yani biri onları kaçırdı mı diyorsun?
Hayır, yakalanıp suçların hesabını vermemek için kaçtılar. Kral Zenoheld, Prens Hydron ve bütün Vexuslar Kraliyet Sarayı'yla kaçtılar. İnsanlar bunu fark ettiğinde onları durdurmak için çok geçti.
Kral Zenoheld'in böyle korkak olduğuna inanmıyorum ben.
Kral Zenoheld korkak değil. Kaçmasındaki amaç galaksinin bir köşesinde saklanmak değil. Kayboluşundan hemen sonra direniş çok daha büyük bir planın peşinde olduğunu öğrendi. Bu planla herkesin ve her şeyin hakimi olabilir.
Hayır, olamaz. Bunun olmasına seyirci kalamayız.
Ama nerede olduğunu bile bilmiyorsak onu nasıl durdurabiliriz ki? Herhangi bir yerde olabilir.
Evet, ayrıca yeni bir plan olduğu kesin bir haber değil. Her şeye hükmetme amacı Zenoheld için bile çok zor. Umarım bu plan sadece dedikodudur.
Affedersiniz baylar, bayanlar.
Ha? Ha?
Sabrınız için teşekkür ederim. Kısa bir süre sonra inişe geçeceğiz.
Vay canına, dünya buradan harika görünüyor. Bu kocaman binada sadece Maruço ve ailesi mi yaşıyor?
Şimdiden etkilendiysen bir de içeriği gör.
Mira'nın ziyareti şerefine bir kutlama yapılmalıydı. Balo salonunda atıştıracak bir şeyler ayarlattım. Neyi seversiniz bilmem. Bu yüzden aşçım her şeyden hazırladı.
Teşekkür ederim Maruço. Hmm. <laughs>
Hiç sorun değil. Her şeyi rahatlıkla hazırlayabildiğini göstermek onun da hoşuna gider.
<laughs> Aa? Aa, acaba siz de gördünüz mü? Aa, hey bekleyin.
Bana hayal görmediğimi söyle.
Hayır, hayal görmüyorsun. Buraya ilk kez gelen herkese böyle olur.
Bak buna şaşırmadım. Ha? Burası balo salonu mu Maruço? Buna inanamıyorum. Nasıl da göz alıcı.
Çok esprili Semira. Bir balo salonunun ortasında tuvalet olur mu hiç? Söylesene. Burası tuvalet, şaşkın şey. Balo salonu bu tarafta.
Aa.
Aa, bunlar muhteşem görünüyor.
Biraz yavaş ol Julie, kabalık etme.
Ha?
Bu Mira'nın şerefine.
Ah evet, üzgünüm. Yeniden hoş geldin Mira.
Teşekkür ederim. Aa, neredeyse unutuyordum. Julie, Runo, size hediyeler getirdim.
Ha?
Ha?
İşte.
Ha?
Aa,
Bunlar düşündüğüm şey mi?
vay canına, eldivenler. Harika, daha iyisi olamaz.
Teşekkür ederim Mira.
Ah!
Teknisyenlerimiz tarafından toplanan bilgiler ışığında hedeflediğimiz altı enerjinin frekansının geldiğini düşündüğümüz kaynaklar belirledik efendim.
Hmm, bu denediğiniz işe yararsa iyi olur.
Hepiniz hazır olun. Sinyalleri gönderin.
Aktarma başladı efendim.
Siz de benim aldığım mesajı alıyor musunuz? Görünüşe bakılırsa Kral Zenohel savaşmak için bize meydan okuyor.
Ben de duyuyorum. Altı özellik enerjimizi ona teslim etmemizi istiyor.
Ayrıca bunu reddedersek bütün Bakuganları yok edeceğini de söylüyor.
Hmm, kesinlikle çıldırmış. Bence onu dikkate almayalım.
Ama Clay, ya bu tehditlerin aslı varsa?
Belki de yalandır. Bize bir tür tuzak kuruyor olabilir. Ancak yine de Bakuganların hayatlarına yönelik böyle bir tehdidi cevapsız bırakamayız.
Altı kadim savaşçı büyük bir mücadeleye soyundu.
Gözünü düşmanından, aklını mücadelenden ayırma. Bakugan savaş!
Altı kadim savaşçı, davetimi kabul etmişsiniz. Gelmekten korkmanızdan endişe ediyordum. O zaman sizi bulmam gerekirdi.
<laughs> Maalesef çok yanılıyorsun zavallı sersem.
Senin davetini kabul etmeye gelmedik.
Bakuganlara yönelttiğin şu tehdidin ne olduğunu öğrenmek için geldik.
B T sistemi etkinleştirilince çevresindeki altı bin kilometre çapında bulunduğu her Bakugan'ı yok edecek. Çalışması için altı özellik olmalı. Pyrus, Subterra, Eas, Darkus, Aquos ve Ventus. Sistemin çalışması bu altı elementin süper gücüne bağlı.
Senin şu B T sisteminde mi?
Bakuganları yok etmek için tasarladığın.
Böyle bir aracı çalıştırman için altı özellik enerjimizi alabileceğini de nereden çıkardın?
Evet, böyle diyeceğinizi biliyordum. Onları savaşmadan vermeyeceğinizi de. Neyse ki ben hiçbir zaman savaşmaktan çekinmemişimdir. Karşımdaki düşmanlar kim olursa olsun ve sizin şansınıza aynı zamanda mantıklı bir adamım. Bu yüzden size söylüyorum, özellik enerjilerinizi barışçıl bir şekilde bana teslim etmek için bu son şansınız. Son şansınız.
Altımızı birden tek başına yenecek kadar güçlü olduğuna gerçekten inanıyor musun?
Hiç şüphem yok.
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu. Kadimler olarak benden üstün olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Ama yanıldığınızı size göstereceğim. Hiçbir şey Vestal teknolojisinin gücüne, hızına ve gizliliğine erişemez. Geçit kartı hazır. Barbaros'u çağırıyorum. Bakugan savaş!
Bakugan kalkışı tamamladı. Farbros konumunu aldı efendim.
Sistem kontrolleri her şeyin yolunda olduğunu gösteriyor.
Yeni Vestroia'daki Bakuganların her birinden toplanan bütün bilgileri inceledikten sonra sonunda başardık. En üstün silahı yarattık. Mekanik Bakugan Fabros. Bu ismi herkes duyacak ve karşısında korkuyla titreyecek.
Hepinize hatırlatırım. Eğer bu savaşı kaybedersek sadece özellik enerjilerimizi kaybetmekle kalmayacağız. Bakugan türünün de sonu gelecek.
O halde kaybetmeyeceğiz, öyle değil mi? Aa!
Kral Zenoheld. Fabros'un savaş dengeleme programı henüz tamamlanmadı. Tepki süresi yüzde doksan oranında çalışıyor. Bunun farkında olmalısınız.
Bu beni endişelendirmez. Farbros'un yeteneklerini ancak savaş alanında ölçebiliriz. Pekala kadim sersemler, başlıyoruz. Yetenek etkin. İkili pulsar.
Atomik bıçak bu işe yaramıyor, hiç iyi değil. Şimdi de saldırı sırası bende. Ako Cyclone.
Çok zeki olduğunu sanıyorsun. Çift yetenek etkin.
Yetenek kartı hazır.
Ateş Spartanı artı süper hücre.
Biri burada bana yardım etsin.
Valkür bariyeri.
Teşekkür ederim Lars Lion, tam zamanında.
Nebula çekici.
Bu da ne? Bunu ödeyeceksiniz.
Mekanik bir canavarın kalbi ve ruhu olan yaşayan bir varlık karşısında üstün gelebileceğini düşünmen büyük. Bu büyük küstahlığın senin sonun olacak.
Göreceğiz. Geçit kartı açıl. Alan basıncı.
Bu hareketiyle görüşümüzü kapattı.
Hayır. Valkür bariyeri.
Başka bir şey deneyeyim. Akos.
Çok geç. Yetenek etkin. Çelik halat pençesi.
Dikkat et.
Ya.
Aa! Aa!
Hmm, düşündüğümden kolaymış. Belki de koleksiyonuma Ventus ve Aquos enerjileriyle başlarım.
Ağır ol bakalım. Maximum Pyrus.
Sagittarius oku.
Aa!
Neler oluyor? Geçit kartım sizi felç etmiş olmalıydı. Neden işe yaramıyor bu?
Ha, belli ki Froş senden biraz daha hızlıymış.
<laughs> Başka bir şey deneyeyim. Akos.
Çok geç. Yetenek etkin.
Dalgası.
Çelik halat pençesi.
Senden sadece biraz daha hızlı davrandım ve geçit kartını etkisiz hale getirebildim.
Pekala, demek yeniden Bakuganları canlandırıyorsunuz dostlarım. Belki de sizi o kadar küçük görmemeliydim. Ama kazanmanıza asla izin vermeyeceğim. Sanırım sistemi yeterince test ettik profesör.
Nasıl isterseniz efendim.
Hücum sistemi tamamen hazır efendim.
Emrinizi bekliyoruz efendim.
Sanırım iyi haberleri şu an siz de duydunuz efendim.
Barbros, hücum formasyonu.
Kenetlenme sensörüne kilitleniyor.
Barbros, havalan. Barbros, hücum modu tamamlandı.
Birleştiler mi?
Güç seviyesi şu anda bizi fazlasıyla geçti.
Hayır. Bunun olmasına izin veremeyiz. Valkür bariyeri.
Şiddetli fırtına.
Aqua Cycle. Balta.
Ne zavallıca. Kadim savaşçıların süper güçlü özellik enerjilerinin hepsi bu mu?
Savaşçılar, güçlerimizi birleştirmeliyiz.
Birlikte.
Gücümüzü
şimdi sana
veriyoruz.
Sonsuzluk titreşimi. Enerjimizi mi istiyorsun? Al o zaman.
Hasar seviyesi E. Ana verniyer arızası.
Savaş birimleri yüzde yetmiş hasarlı. İyileştirme sistemi.
Savaş birimleri yüzde yetmiş.
Yetenek etkin. Barbros X M.
İyileştirme sistemi etkin. Valkür bariyeri, Aquo saklıyor, büyük balta hasarları onarılıyor.
Graviton büyücüsü.
Maksimum değişim.
Şimdi yetenek etkin. Gölge patlaması. Elveda antikalar. Yetenek etkin. Parlak orikalkum.
Sonumuz gelmiş olmalı.
Ama eğer bizi yenerse...
Altı özellik enerjimizi alacak ve Bakuganları yok edecek.
Hayır, pes etmemeliyiz. Henüz değil.
Ne? Yok mu oldular?
Ha?
Tıka basa doydum.
Ne, ne oluyor bana?
Garip bir şey oldu. Ben de kendimi yanıyor gibi hissettim.
Şimdi de bana oldu. Sen de hissediyor musun?
Ha? Ben mi? Hayır, ben iyiyim.
Ne oluyor?
Hı? Tigrera, hissediyor musun?
Hayır, ben bir şey hissetmiyorum. Bu gerçekten çok garip.
İyi misin dostum Drago?
Hey, Ingram pek iyi görünmüyor.
Aa, Elfin.
Vilda.
Ha?
Ha?
Ha? Ha? Ha? Biz neredeyiz böyle?
Ben!
Ha? Drago!
Buradayız.
Ee, panik yaratmak istemem ama burası çok ürkütücü.
Bizce de.
Ha? Baron, Ace, siz buraya nasıl geldiniz?
Ha?
Ha? Bunlar da kim böyle?
Bunlar altı kadim savaşçı.
Drago, sen ve arkadaşların bizi dikkatlice dinlemelisiniz.
Bir savaşta Kral Zenoheld karşısında yenik düştük.
Zenoheld'le mi savaştınız?
Bizimle savaşmaktaki amacı altı özellik enerjimizi çalmaktı.
Bakugan terminasyon sistemini enerjimizle çalıştıracak ve bu araçla bütün Bakuganları yok edecekti.
Enerjilerimizi Zenoheld'in pençelerinden korumak için altı özellik enerjimizi size devretmek istiyoruz.
Bize neler oluyor böyle?
Böyle çılgınca bir şeyi asla beklemiyordum.
Arkadaşlar şunlara bakın. Sanki onlar evrim geçirdiler.
Unutmayın savaşçılar, siz ve Bakuganlarınız Zenoheld'e karşı son umudumuzsunuz.
Siz sadece onu ve Bakugan terminasyon sistemi planlarını engelleyebilirsiniz. Bol şans. Size güveniyoruz.
Gel Maruço.
Aa, neler oluyor? Sanki kamyon çarpmış gibi.
Aniden hepiniz yere devrildiniz ve bayıldınız sen.
Bu hayatımda başıma gelen en tuhaf şey.
Aa.
Peki bu bir rüya mıydı?
Bu bir rüya değil. Nasıl değiştiğimize bir bak.
Drago haklı. Bunların hepsi gerçekmiş. Ha, haberler doğru. Kral Zenoheld'in bir planı var. Ve bu planını engellemek bizim görevimiz.
Merhaba, ben Baron. Ace'le konuştuktan sonra kendi dairemi tutmaya karar verdim. Evimiz ben ve ailem için çok küçük. Kardeşlerim gideceğimi öğrenince biraz üzülebilirler. Ama yine de onlarla görüşeceğiz. Şu Prens Hydron mu? Ona gününü göstermek isterdim doğrusu. Gerçi yine de dikkat etmeliyim. O acımasız bir savaşçı ve Nemus'un yanmasını istemem. Bundan sonra olacakları kaçırmayın. Mücadele dünya sınırlarını aşacak. İnanılmaz derecede heyecanlı olacak. Bakugan Savaş!